Arkadaşlar öncelikle yaşanan son bölümlerden sonra sezon finaline doğru Savaş'ın Yemin dizisinden ayrılmasını isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Ve sezon finaline girmeden önce Yemin dizisinden başka kimlerin ayrılmasını istersiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden kötü karakterler yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? İlerleyen bölümlerde Savaş yaptığı kötü oyunlardan sonra Emir Tarhun'un başına neler gelmeye başlayacak? Sezon finaline doğru Emir Tarhun ile Gülperi ayrılacak mı? Ve Meltem'den sonra kötülük yapmaya devam eden Tülay'ın sonu ise sezon finaline doğru gelecek mi? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden Savaş ve Tülay yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi arkadaşlar, ilerleyen bölümlerde sezon finaline doğru Tülay da Savaş da ne kadar kötü oyunlar oynamaya devam etseler bile ikisinin de oyunları ortaya çıkmaya başlayacak. Emir Tarhun ilk başta Tülay'ın, daha sonra ise Savaş'ın sonunu getirecektir. Ve bu karakterlerin Yemin dizisine veda etmesiyle beraber arkadaşlar yeni sezonda Meltem cezaevinde olsa bile Kemal ve Narin'e yine rahat yüzü göstermeyecektir arkadaşlar. Ve Meltem'den sonra ise yeni sezonda yeni karakterler yine Yemin dizisine dahil olmaya başlayacak. Sizler de artık kötü karakterleri Yemin dizisinde görmek istemiyoruz diyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeleri kaçırmamak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Yemin dizisi yeni detaylar, yeni gelişmeler için görüşmek üzere.